Evet, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk ve milli mücadelemizin ölümsüz kahramanları için saygı duruşunda bulunmak ve akabinde İstiklal Marşımızı söylemek üzere hepinizi uygun vaziyete davet ediyorum. Buyurun.
Kumaşı sanki çok sevdiğiniz bir kimse giyecekmiş gibi yüreğinizden çektiğiniz iplerle dokumaktır. Bir evi içinde sanki çok sevdiğiniz bir kimse yaşayacakmış gibi muhabbetle inşa etmektir. Has, tohumu, mahsullerini çok sevdiğiniz bir kimse yiyecekmiş gibi hasadı sevinçle ekmek ve onları tekrar toplamaktır. İşte ak kadınlar da işlerini böyle aşk ile yapan kadınlardır.
Çalışmalar aralıksız sürdürerek vatandaşlarımızla birebir temas kurduk. İl ve ilçe yönetim kurulu toplantılarını düzenli olarak gerçekleştirdik. İl, il başkanlığımızca düzenlenen programlara ve toplantılara aktif olarak katılım sağladık. Üç kademe ilçe teşkilatları olarak sahada vatandaşlarımızla bir araya gelerek istişarelerde bulunduk.
Yine Türkiye Yüzyılı hedeflerini gerçekleştirme azim ve kararlılığı içerisindeyken yine sizlerle beraber yol alacağız. Sizlerle beraber çalışmalar yapacağız.
Bu salonu dolduran kadınlarımız çalışkan, fedakar, ülkemizin geleceğine yön ve ilham veren yüreklerdir. Sizler kadının gücünü temsil ediyorsunuz.
Kuruluşundan bugüne kadar AK Partimiz kadın kollarıyla Türkiye'nin her yerinde yaygın, etkin bir politika izledi. Kadınlarımız sadece toplumun her köşesine yayılmakla değil, aynı zamanda görev alarak ana kademede, kadın kollarında, sandık kurullarında her yerde görev alarak görevlerini en iyi şekilde yerine getiren, ifa eden kadın kollarımızı tebrik ediyoruz.
Burada bugün bu çatı altında yeni bir başlangıcın heyecanını yaşıyoruz. AK Parti Kadın Kolları olarak bugüne kadar yapmış olduğumuz çalışmalarla gurur duyuyoruz. Ancak biliyoruz ki daha yapacak çok işimiz var. Bizler partimizin ve davamızın belki de en güçlü ve en dinamik olan parçasıyız.